Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yeni konumuz olan üslü ifadeler konusuna e, bugün bir e, geçiş yapalım dedik. E, video başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. E, bu yeni konumuz zaten. Hep önceki konularda sürekli EBOB EKOK e, problemleriydi. Şimdi üslü ifadeler arkadaşlar. Öncelikle bir kalemimizi açalım şuradan. Evet. Kalemimizi alalım. Yazıyor değil mi? Tamam. Ee, e, sıfır üssü üç artı bir üssü iki artı iki üssü bir artı üç üssü sıfır işleminin sonucu kaçtır diyor. sıfır e, e, üstünde eğer arkadaşlar sıfır üssü üç ise bu zaten sıfırdır. Yani bunu yazmanıza bile gerek yok. sıfır yazsanız bile etkisiz olduğu için onu yazmıyoruz. Ee, bir, e, bir üssü iki yani iki tane bir anlamına geliyor. Normal bir. Şöyle yazalım hatta. Dur. Şöyle yazmak istemiyorum. En küçüğü hangisi? Heh. Clear. Heh. bir. Buradaki şeylere göre şöyle bir de siyah yapalım. bir arkadaşlar bunun işlemi sonucu. Artı yazalım yanına. Ondan sonra iki üssü bir eşittir. Zaten iki arkadaşlar. Sonra eğer arkadaşlar şöyle bir bilgi var şunda. üç üssü sıfır. Her sayı, tamam mı? Her sayının üssü sıfırsa daha iyi, her zaman birdir. Yazalım. Şimdi toplayalım arkadaşlar. Ee, üç ondan sonra üç artı bir eşittir dört. Bu kadar basit. Soruyu anlamanız gerekiyor. Soru kökünü anla anladıysanız zaten her türlü soruyu yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci soru ya geçelim. Yalnız bir dakika. Evet. Gene ee, güzel bir soruyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Hemen çözelim. iki iki üssü eksi üç değeri kaçtır? Şimdi az önce bize artılı sormuştu ama şimdi eksi sordu. Burada öğrenciler biraz takılabilir arkadaşlar. Siz de takılabiliyorsunuz bazen. Şimdi arkadaşlar e, o eksiği hiç görmeyin. Normal bildiğiniz şöyle yazın arkadaşlar. iki üssü üç. Mutlak değerini alıyoruz. Üstüne de bir yazıyoruz. Hemen Ee, bunu bir kağıda not edin arkadaşlar. Mutlak değeri yaz. Yani eğer eksi ise sonra üstüne bir yaz taktiği. Hadi bakalım. Ee, zaten iki üssü üç sekiz ise arkadaşlar ee, şöyle olacak. bir bölü e, bir bölü bir, yani normal bir çarpı bir bölü sekiz. Çünkü sekizi takla attırıyoruz arkadaşlar. bir bölü sekiz oluyor bu. Eşittir ee, bir bölü sekiz. Bu kadar basit sorular arkadaşlar. Yani biraz anlama e, anlamanız gerekiyor tabi. Bu tarz sorular öyle kolay e, yapıyorum ben demeyin. Bazen e, ufak bir hata bile soruyu yanlış yapmanıza neden olur. Evet. Şimdi gene güzel bir soruyla birlikteyiz arkadaşlar. E, eksi beş üssü eksi iki ifadesinin değeri. Şimdi e, zaten arkadaşlar eksi eğer parantezde varsa arkadaşlar eksi beş e, ikinci eksi ikinci kuvveti diyor. Zaten şu ikisini direkt eliyoruz arkadaşlar. Eleme yöntemiyle gideceğiz. Ee, şimdi bu eksinin görevi buydu. Hani e, eksi mi artı mı yapıyordu. Şimdi e, normal eksi beşi e, eksi beş iki ve üstünde üstü bir arkadaşlar. E, eksi beş e, şöyle yirmi beş eksi beş şöyle bir bölü bir e, bölü e, yirmi beş eksi yirmi beş bölü bir. Şimdi bu e, takla attırıyoruz arkadaşlar. E, bir bölü eksi e, eksi bir bölü yirmi beş olması lazım. Ha pardon pardon. E, bu eksi şey yapmayın. Normal e, yirmi beş şey cevabımız arkadaşlar e, bir bölü yirmi beş olacak. Ben biraz e, şey oldum, takıldım orada. Neyse. E, bu tarz sorular e, biraz e, değiştiriyor yani öğrenci bazen kafası karışıyor. O yüzden bak, bakın mesela benim de kafam karıştı az önce. E, ama soruyu çözebildik e, arkadaşlar. E, sonra iki, e, dördüncü soruya geçelim. üç bölü üç bölü e, eksi üç bölü eksi iki ifadesinin değeri. Şimdi arkadaşlar siz böyle e, falan filan işte şunu böyle böleceksin falan. İlk önce arkadaşlar e, şu eksiği görmeyin. Şu eksiği görmeyin. üç üssü eksi iki ifadesini öncelikle bulalım. Neydi üç üssü eksi iki? E, bir bölü sekiz değil mi? Şöyle yazayım hatta bir bölü sekiz ifadesine değer eşitlemiyor mu? Ve yanında eksi var.
Ee, yok pardon, <laughs> gene şey oldu. Ee, bir bölü dokuz olması, eksi bir bölü dokuz olması gerekiyor arkadaşlar. Neden mi? Çünkü bu tarz e, şeylerde çok e, takıldığınızı biliyorum. Mesela ilk önce şu eksiği görmeyin. Normal e, işlemi değiştirin. Mutlak değeri olarak bulun. Sonra eksiği getirin buraya. bir bölü dokuz, e, bir bölü eksi bir bölü dokuz olsun. Yani e, böylelikle çözebildik arkadaşlar. Hemen e, beşinci sorumuza geçelim bu arada. Evet. E, beşinci soruda güzel bir soru açıkçası arkadaşlar. Hemen e, çözelim. A eşittir eksi beş. Şöyle yazalım. A eşittir A eşittir eksi iki. B eşittir eksi beş. Zaten orada A üssü B yazıyor. İfadesinin değeri kaç? Şimdi eksiği görmüyoruz. Normal iki üssü eksi iki. O da eşittir arkadaşlar. Ee, bir bölü yirmi beş etmiyor. Yani bir bölü e, otuz iki etmiyor bu. Evet. Ee, bir de yanına eksiği yapıştırın arkadaşlar. Sonucu bakın direkt tak diye bulduk. Bu kadar basit. Yani e, bu tarz soruları arkadaşlar bu taktiklerle çözebilirsiniz. Ben zaten e, onun bununla ilgili bir video daha hazırlayacağım. Şu an e, ilk e, video e, üslü ifadelerle ilgili ilk video. O, o yüzden biraz şey olmuş olabilir. E, şimdi altıncı soruya geçelim arkadaşlar. altıncı soruya geçelim. E, aşağıdaki de hangisinin değeri pozitif? Şimdi arkadaşlar pozitifin e, mi negatif mi olması için e, üstlerindeki e, eğer parantezli olanlara bakalım öncelikle. Bakın e, üstünde üç ya da eksi üç olsun. Eğer parantez varsa e, bir sayının üstünde kesinlikle negatiftir. Eğer e, mesela bakın eksi üç e, tek sayı olduğu için e, bu direkt pozitif. Ay ne e, şey negatif. E, bu da arkadaşlar bu da e, negatif. Geriye kaldı iki tane. Bunu bulalım. Zaten e, bir bölü yirmi beş olduğunu biliyorsunuzdur. Bu e, pozitif. Cevabımız bu. Diğer şeye de bakalım arkadaşlar. Zaten bunu hiç yapmanıza gerek yok. Eksilidir. Çünkü çoğunuz şimdi başka bir şey söyleyecek ama e, şey olmadı, parantez olmadığı için normal yedi üstü altı, sonra yanına eksi yapıştırıyoruz. E, negatif oluyor. Cevabımız Adana arkadaşlar.
Evet. Ee, yedinci soruyu da çözelim arkadaşlar. Ee, sekiz çarpı eksi e, sekiz çarpı iki e, üssü eksi e, eksi bir işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? E, sekiz arkadaşlar. sekizi normal yazıyorum abi. <laughs> e, sekiz normal yaz. Ondan sonra arkadaşlar bu da arkadaşlar bir bölü e, bir bölü iki olacak. Çünkü orada e, zaten iki olur direkt. Şimdi bunu çarpacağız. Zaten e, sekiz üssü iki o da eşittir arkadaşlar dört. Bakın gördünüz mü? Üslü ifadeler bu kadar kolay bir konu. Ama tabi her e, şey de kolay demek yok arkadaşlar. Çünkü kolay dediğiniz soru bazen başka yerlerden e, sizi e, yenebilir. O yüzden soruyu dikkatli okuyun. Her videoda söylüyorum. E, devam edelim. Son soru. Şu soruyu da çözelim arkadaşlar. Son soru bu da. Ee, şöyle. Ee, beş üssü beş üssü eksi bir artı beş üssü sıfır artı beş üssü bir ifadesinin sonucu, yani işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar e, teker teker gidiyoruz. Bu arada e, ses geliyorsa e, arabaların sesleri falan, o yüzden e, kusura bakmayın. Neyse, e, beş üssü bir arkadaşlar eşittir bir bölü beş değil miydi? Evet, bir bölü beşti. Topla. Ee, bu da bir olacak arkadaşlar. Sonra e, beş üssü beş üssü bir de beş olacak. E, toplayalım. bir bölü altı, e, bir bölü beş, e, altı bölü bir. Evet. Şimdi e, bunları tekrardan şöyle yapalım arkadaşlar. bir beş çarpı her ikisini de beşe bölü e, beşle to, e, çarpalım. Konuşamıyorum bugün. E, sonra topluyoruz arkadaşlar. E, otuz bir bölü beş çıkıyor. Dediğim gibi eğer bir yanlışım varsa arkadaşlar lütfen e, hemen e, söyleyin aşağıdan yorumlara. Bu arada isteklerinizi de yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.